Çok az bir mücevher karşılığında kupası en yüksek on karakterimin kupası düşecek. Umarım beş yüzden fazla mücevher alabilirim. Bu arada siz kaç aldınız bunu da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Sadece üç yüz seksen sekiz tane. Bu arada Rafs'ın videosunu yetiştiremedim. Her neyse, kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok mutlu olurum. Uzun zamandır Kupa Ligi videosu yapmıyordum. Bu arada arkadaşlar dört Mayıs'tan beri düzenli video üretiyorum ve sadece cuma günü ara verdim. Bunu şey olarak düşünebilirsiniz. Sanki bütün hafta çalışmış ve pazar gününde tatil yapmış gibi düşünebilirsiniz. O yüzden o günü aslında ara vermiş olarak görmüyorum ve o günü de düzenli video çekmiş olduğum bir gün olarak sayıyorum. Yani toplamda on gündür, bugün onuncu gün, on gündür video atıyorum. Like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada dünkü videomu izlemediyseniz izleyin. Çünkü o videoda bir challenge yaptım. Yani o videoya üç gün içerisinde kaç like atarsanız o videoda, o videodan sonra mükemmel kupa kasacağım. Attığınız like sayısı kadar kupa kasacağım. Ayrıca bu videoya da like atın arkadaşlar. Çünkü artık düzenli video çekiyorum. Sürekli düzenli video çekmemi istiyordunuz ve on gündür düzenli video çekiyorum. Bu şekilde yazın sonuna kadar gidebilirim. Umarım gidebilirim. Sadece birazcık kendimi rahatsız hissediyorum. Ve bu arada Piper'ı çok kötü oynuyorum. Çünkü uzun zamandır Piper oynamadım. Yani mutasyon gelmeden iki hafta üç hafta önce falan en son Piper oynadım. Bu arada bu videoyu sırf kanal boş kalmasın diye atıyorum. Ayrıca aslında tek sebebi bu değil. Yeni çekeceğim videolardan da birazcık bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar artık biliyorsunuz solo oynamıyordum. Solo oynamaya küsmüştüm resmen. Solo oynamayacaktım bir daha. Ama artık solo oynamaya başlayacağım. Çünkü üçlü modlarda rakip yok arkadaşlar. Üçlü modlarda sadece üç kişiyle kapışıyorum. Ama solo oynarken dört beş kişiyle birden kapışırdım genelde. Takımcı botları yok ederdim. Şimdi tekrar buna geri döneceğim. Eğer tek hesaplaşmada kupa kasma taktiği istiyorsanız bu videoya çok güzel bir like bekliyorum. Bu arada like sayımız bin yüz yirmi dokuz bir gün içerisinde. Bazen bir gün içerisinde çok güzel like atıyorsunuz. Bazen atmıyorsunuz. Bu arada gerçekten like çok önemli. Çünkü like atmadığınız zaman videolarım önerilmiyor. Önerilmediği zaman sonra yorumlara yazıyorsunuz. Neden yüz bin abone olamıyorsun? Hak ediyorsun ama olamıyorsun. Arkadaşlar hak ediyorsam like atın. Ben de bir an önce yüz bin aboneye ulaşayım. Bu arada muhtemelen bu videoda çok fazla oynamayacağım. Ama sezon sonundan sonra düş-, kupa düşen bütün karakterlerimi tekrar kasmayı düşünüyorum. Çünkü çok beklemediğim karakterler düştü. Mesela Piper'ın düşmesini beklemezdim. Şu an Piper'ı kastım tekrardan. Ama Piper'ın düşmesini beklemezdim. Kit'in düşmesini beklemezdim. Çünkü üç tane bin kupalı karakterim var. Bir tane de en düşük kupam Lily. Ve şu an Lily ile ilk dörde girip ilk dörde girip günlük ödülleri almaya çalışıyorum.
Efsanevi beklemiyorum bu arada artık. Artık efsanevi bekle. Ters psikoloji yapıyorum şu anda. Efsanevi istemiyorum Supercell. Şaka gibi ya. Bana iki tane efsanevi çıktı. Birinden şu an oynuyor olduğum, bu arada yanlış aksesuarı almışım. Yani keşke aksesuarımı kontrol etseydim. Neyse bu kostümlerden biri, pardon kostümlerden değil, iki tane efsanevi çıktı. Efsanevilerden birinden Buzz'ın kırmızı Godzilla Buzz kostümü çıktı. Diğerindense bin mücevher çıktı. Yani bin mücevher çok saçma arkadaşlar. Yani o kostümleri belli ki Supercell bize vermek için oraya getirmiş. Ama bin mücevher, mücevherler çok saçma. Saçma sapan kostüm. bin mücevher ne biliyor musunuz arkadaşlar? bin mücevher yirmi dokuz taş. yirmi dokuz, yirmi dokuz taşlık kostüm. Her neyse bu eleştiri videosu değil. Bu kesinlikle eleştiri videosu değil. Bu arada bu maçtan sonra bir yumurta daha açacağım. Kesinlikle efsane beklemiyorum. Ayrıca bugün bugünlerde çok kötü oynadığımı fark ettim arkadaşlar. Geçen gün Buz'un Buzz'ın kupası dokuz yüzdü. Kostüm çıktı. Kostümü deneyeyim dedim. dokuz yüzden yedi yüzlere kadar düştüm. Bu arada arkadaşlar ben en sevmediğim keskin nişancı Piper. En sevmediğim. Yani bir keskin nişancı ne kadar bot olabilir derseniz ne derdim biliyor musunuz arkadaşlar? Ultisiyle kaçabilsin derdim. Aksesuarıyla rakipleri püskürtsün derdim ki bunların hepsi Piper'da var. Şimdi P- Piper main'ler çıldıracak ama arkadaşlar çok sinir bozucu bir karakter. Yani Piper oynamaktansa tank karakterlerinin çoğunu oynamayı daha çok seviyorum. Mesela Bull oynamak, Daryl oynamak, Piper oynamaktan daha güzel. Bu yüzden bilmiyorum. Bu arada bir şey fark ettim. Ben videolarımda çok <laughs> videolarımda çok şey oluyorum ben. Böyle sürekli sanki ezilmiş bir insan gibiyim ben. Niye böyleyim videolarımda? Sanki böyle sürekli eziliyorum. Sürekli o olmasın, bu olmasın. Her neyse tamam. Bundan sonra buna dikkat edeceğim. Bu arada videolarımı izliyorum. Videolarımı birkaç kere izliyorum hatta. Efsane beklemiyorum. Çok kötü. Efsane beklemiyorum. Yani ters psikoloji yapıyorum. Olmuyor. Efsanevi istiyorum. Olmuyor. Supercell. Hain Supercell. Verdiği mutasyona bak. Çok güzel ya. Arkadaşlar Baba Pro otuz bir hesabımdan açılım yapacağım şimdi. Öncelikle günlük, gerçi günlük değil, birkaç günde bir geliyor. Şu an efsane beklemiyorum. Hala efsane beklemiyorum ama efsanevi de vermiyorsun bir türlü Supercell. Bu, gerçekten gönülden efsanevi istememem gerekiyor. Gönülden istemiyorum. Artık ne kadar istenmiyorsa o kadar istemiyorum. Efsanevi istemiyorum. Efsanevi istemiyorum. <laughs> Hadi ama. Oo çok iyi Rosa. Oo beş bin kupa yaparım şimdi ben bu mutasyonla. Mükemmel bir şey ya. Gerçekten efsane, beklemiyorum. Arkadaşlar şimdi güzel bir taktik göstereceğim size. Birkaç tane birkaç tane Star Ender, Star Ender, birkaç tane Star hediyesi açıyorsunuz arkadaşlar. Açtıktan sonra iki tane Star hediyesine aynı anda basıyorsunuz. Şimdi basacağım. Bütün ödülleri de topluyorum bu arada. Şimdi iki tanesini de birden basacağım ve bu benim taktiğim. Ne zaman bunu yapsam efsanevi veriyor. Bir tane kesin efsanevi veriyor. Şimdi yapacağım arkadaşlar. Şu an ikisine birden basacağım. İkisine bir efsanevi. Mükemmel. İkisine birden bastım. Bunu ne zaman yapsam efsanevi veriyor arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Mükemmel kostüm. Kostüm değil. Bonnie çıktı. Mükemmel. Şimdi ikincisini açıyorum. Az önce ikisine birden basmıştım. Bu sefer de gizemli verdi. Bir karakter daha verirsen harika olur. Chester'ın kostümü çıktı. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu taktik kullanılır arkadaşlar. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Bunu ne zaman yapsam bir tane efsanevi veriyor bana. Herkes böyle köşeden oynuyor. Köşeye saklanıp köşeden ateş ediyor. Ama ben köşeden oynamak yerine ultileri doldurduktan sonra saldırmayı tercih ediyorum. Tabi bu videoyu önceden çektim. O yüzden pek heyecanlı şekilde anlatamayacağım. Ama karşı takıma göre çok daha fazla avantajlıyız. Özellikle karşıda Tick var ve Tick'in bize yaklaşması çok zor. Çünkü Tick bize yaklaşana kadar bizim mesafemize, yani onun mesafesine girene kadar biz, daha doğrusu o bizi kendi mesafesine soka-, sokana kadar biz onu çoktan kesmiş oluyoruz. Bu arada haritanın farklı yerlerinde daha iyi nişan alabileceğiniz ve rakiplere daha fazla hasar verebileceğiniz duvarlar bulunuyor. Carl oynamak istiyorum ve Carl'ı tam sınırda bırakmışım ustalık videosu için ve altı aydan uzun bir süredir Carl'ı sınırda bırakmışım. Bu yüzden Crow oynayayım dedim. Nasıl olsa Crow da Carl gibi olmuş. Sanki böyle Carl iki sıfır. Çok güçlü abi. Meg çok güçlü. Meg'e nerf. Acil nerf. Meg nerf. Supercell Meg nerf. Çok yükseldim. Yani arkadaşlar bir topluluk düşünün. Binlerce kişi yapamadığı karakterleri bin kupa, oynamadığı karakterleri bin kupa yaptı. Bu çok acayip geliyor bana. Buna bir türlü algılayamıyorum. İnanamıyorum buna. Kimse Ruffs oynamıyordu. Kimse Hank oynamıyordu. Şimdi herkes bin kupa yapmış. Hank'in Hank'in mutasyonu çıksa gerçekten anında otuz rütbeye kasacağım. Anında. Her şeyi bırakacağım, Meg'i kasacağım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela Primo oynuyorum. Primo'yla yani asla Primo'yla Hank'i kesemiyorum bu arada. Bir kere bile kesemedim. Çünkü adam bekliyor böyle, ben vuruyorum. Ben benim bir vuruşumda üç dört tane yumruk atıyorum ve üç dört tane yumruk o kadar fazla şey çıkartıyor ki Hank'e. O çıkar. Bu arada videonun şu an Hank'le bilgisi yok. Ben niye Hank'ten bahsediyorum? Ben niye şu an Hank'ten bahsediyorum? Bu arada bu videoyu, bu video neyin videosu biliyor musunuz arkadaşlar? Az önce az önce videonun ismini şu an hatırlayamıyorum. Ne koyacağımı şu an düşünmedim daha. Az önce çekmiş olduğum bir videonun devam videosu bu. Yani tam olarak öyle diyebiliriz. Şu an çok dikkatli ve çok temkinli oynamam gerekiyor. Çünkü benim son karakterim ve adamda ulti var, hiper var, mutasyon var. Bende sadece ulti var ve mutasyon var. Bende başka bir özellik yok. Aslında ondan bir tane hasar yersem bu benim için çok kötü olur. Çünkü aslında bir hasar derken iki hasar, şöyle bir ulti daha atmak zorunda kalacağım. Bir ulti daha bastım. Gerçekten bir an bu ultiyi atmasaydım çok kolay kazanırdım ama bu ultiyi attığım için bir an ateş etmeyecek sandım. Bir an ateş etmeyecek. Oy, hayır hayır, hızlı düşünmem lazım. Aksesuar, aksesuar, aksesuar. Ulti. Bir ulti daha, bir ulti daha. Gerek bile yok. Bir ultiye gerek bile yok.